Arkadaşlar herkese merhaba. FiveM'de Global veya FiveGuard TX banlarınız varsa Vortex Store'a gelip spooferlarını alabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi feedbackleri de mevcut. Adamlar 2022'den beri bu işi yapıyor. Şahsen ben de spooferlarından memnunum. Hadi iyi seyirler. Kardeşim buraya gel, buraya buraya.
Göt.
Para istiyor musun para?
Evet.
Tamam. Sür, tenhaya sür bakayım.
İstiyorum para istiyorum.
Tamam, tenhaya sür.
Sürüyorum.
Kaç para istiyorsun?
Ne kadar verirsen.
100 milyon vereyim mi?
Olur.
Tamam, dur. İn araçtan.
Yo, arabadan inmem.
Araçtan yemin ederim vereceğim.
Hı.
La vereceğim, mal mısın?
Yemin et Allah aşkına Kur'an nimet çarpsın de.
Valla.
Verme.
Top.
Tamam güvendim bak.
Al. Al al.
Oha harbi verdi lan.
Aptal.
İyi misin reis?
Game.
Hile kasımsın yoksa?
<laughs>
Biraz daha versene ya, lazım.
Al. Al. Al.
Sen ver ver, video çekiyorsan iyi malzeme çıkarırız.
Al. Ne lan? Oo beyler. Ne yapıyorsun kardeşim? Ben sana para vermeye geldim. Oğlum ne yapıyorsun?
Ne oldu birader? Ne oldu?
Aptal mısın kardeş? Ben sana burada para vermeye geldim ya. Al.
Ve.
Alın gençler ya.
Oha! Bana biraz verir misin?
Mal mısınız ya?
Bana biraz.
La oğlum verdim ya yerde, gerizekalı.
Oha! Sen o kadar parayı nereden buldun?
Al al. Al şunu al. İyi tabi. Kanki selamünaleyküm.
Aleykümselam da bir saniye bekleyebilir misin? İşim var.
Beni tanıdın mı kardeş? He?
Tanıdım.
Tamam gel sana para veriyorum.
Niye?
3 1 2 3.
Biz kavga etmedik mi?
Al. Al. Bu özür amaçlı kardeşim, al.
Eyvallah. Da gerek yoktu reis yani.
Bu kadar. Hadi Allah'a emanet.
Reis biraz daha verir misin ya?
Oğlum ben sana verdim ya, daha ne istiyorsun?
Reis bu sefer bana da versen.
Tamam da işte.
Sana da vereyim. Tamam gel.
Ya hilesi de şimdi bak sonra
Gençler burada ne oluyor ya?
Al.
Kerim aracı.
arkadaşım ya.
Alın beyler al.
Eteği de püfür pidesi.
Ne oluyor burada kardeş? Atamın kime?
Kardeş sana ne oluyor?
Atamın kime?
Vay aslan
Oo.
Piri, piri,
kardeşim.
Beyler beyler para istiyorsunuz mu?
yalaklarına.
Hemen söyleyin hemen.
İstiyorum, istiyorum.
Tamam abi.
Al al kardeşim benim, al. Aslanım.
Bana da versene.
Gel vereyim.
Al ciğerim.
Kardeş.
Oğlum verdim ya orada.
Bir insana çık lan önümüzden. Çık lan. Beyazlı.
Ne anlatıyorsun kardeşim ya?
Ananı sikeyim.
Adam öldü.
Kardeş. Kardeş. Selamünaleyküm.
Dengim dengim ne?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen Kürt.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Sen Kürt müsün abi? Kürt müsün sen? Kürt mü?
Amına koydum la.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha?
Orospu çocuğu.
Orospu evladı ne küfür ediyorsun?
Amına koydum. Oğlum.
Aha.
Ne yapıyorsun ha?
Aha. Ne yapıyor bana?
Ne yapıyorsun?
Bana ne yapıyor?
Ne?
Bana ne yapıyor? Kurdistan sunucusuna atıyor. Ne diyorsun lan?
Sen adminler ne zamandır video basıyor?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun dayı? Ha?
Gel gel siktim sen. Sen ne yapıyorsun lan?
Lan ne diyorsun lan? Adamlar niye gözükmüyor ya?
Oğlum ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Gerizekalı.
Sen ne yapıyorsun lan?
Ne koydum sana?
Aa ölüyorum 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 ölüyorum.
Flex marka, paralar dalga, İstanbul kaos, like favela. Daha fazla kasa değil bu masa. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Flex marka, paralar dalga, İstanbul kaos, like favela. Daha fazla kasa değil bu masa. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Yapıyorum hesap kitaptan, kafana takma canım, işler döner arka planda. Katılıyorum yoktum planda ama patladı gittik bir anda. Hey, gösteriyorsunuz klipte silahlar ama dostlarım sağlam silahtan. Gangsta oldunuz, rapçi oldunuz, erkek olun lan biraz da. Emporio Armani 7 5 laftan, hepsini aldım kaçmadım masraftan. Silah Mercedes like başbakan.
Buyurun reis.
Selamünaleyküm kardeş.
Efendim.
Ne yapıyorsunuz burada?
İyi reis. Siz ne yapıyorsunuz?
Tam telefon mu yapıyorsunuz? Onu anlamadım da.
Nasıl yani?
Sikiyorsunuz mu burada?
Yok reis, estağfurullah.
Ne yapıyorsunuz?
Hiç öyle geldik.
Ha.
VS atacaktık.
Bu da benim arkadaşım ya.
Ha, memnun oldum.
Ha, pazarlıyorum onu.
İsmin ne?
Mike. Aha. Araçlar gitti beyler.
Hı, memnun oldum. Ben de Yiğit. Senin adın ne reis?
Mike onun adı. Pazarlıyorum onu.
Ha, sen... Ha, peki.
İstediğiniz gibi sikebilirsiniz yani. Ver parayı sik.
Yiğit Efe.
Konuşsan oğlum.
Ha, efendim reis.
Ya reisine sokayım kanka. Reis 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 deyip diyor ya.
Ne diye hitap etmemi istersin?
Baba da yeter.
Biz gidelim. Ortam da gerilmesin reis.
Babacığım de. Babacığım de. Olur.
Hayda.
Oo.
Hadi gidelim biz. Bir şey yapmayalım.
Tamam hadi gidin. Hadi.
Memnun oldum tanıştığımıza. Hadi görüşürüz.
Siktir git hadi. Yarak kafası seni.
Yiğit Efe'cim.
Efendim.
Gelsene. Gel.
Görüyorsun değil mi lan kel? Bize iş koyuyorlar amına koyayım. Hiç saldır, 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 saldır. Saldır, para vereceğim ben sana. Uzayın lan buradan. Göt laleleri sizi. Gel. Atla.
Bırakın arabamı.
Arabada mı?
Evet.
Tamam kardeş, bırakıyorum kardeş. Tamam kardeş. Oo, ben yetkiliyim kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Ha?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Gel, kaydım var.
Ben yetkiliyim kardeşim. Ne yapıyorsun sen bakayım?
Tamam, kaydım var.
Tamam gel desteğe. Hemen desteğe çık kardeşim. Bu adamı öldürdüm.
Tamam, tamamdır. Ya, üst tarafta orada destek beklemeye geçiş sağlayınız yazarsa, orada destek beklemeye geçiş sağlayınız yazarsa geleceğim.
Hemen, hemen desteğe gel. Hadi. Ananla olacak?
Ciddi söylüyorum. Orada mavi şekilde destek beklemeye geçiş sağ.
Kes sesini. Kes sesini. Babam buradayken konuşmayacaksın. Hadi. Tamam. Ama bir daha görmeyeyim sizi beyler.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.